Aa, sen ne arıyorsun burada? Jyoti her an içeri girebilir.
Merak etme, onunla konuştum. Gelmeyecek.
Seninle öteki yarımı bulduğumu biliyorum. Yaşamaya yeni başladım aslında, bunun farkındayım.
Üç ay, yirmi bir gün, altı saat ve elli bir dakika önce seni gördüğüm ilk andan beri seninle geçen her günüm ayrı bir mutluluktu. Ama bu özel günü, bu geceyi o zamandan beri bekliyorum ben.
Seni seviyorum Shlok. Buradasın. Benim yanımdasın. Bütün sevginle. Şimdi sen söyle bana. Bu sevgine ne isim vermem gerekir?
Birbirimize olan sevgimiz, aramızdaki bu bağ için çok şey söylenecek. Birçok isimle anılacak. İnsanlar bizi parmakla gösterecekler.
Shlok.
Utanıyor musun? Artık utanacak bir şey yok ki. İkimiz için de bu gece çok özel olacak. Bizim gecemiz Asta. Bu anı yaşamak için öyle uzun zaman bekledim ki sayısız gecem uykusuz geçti.
Artık beklemek zorunda değilsin Shlok. Buradayım, senin yanındayım artık. Sonsuza dek seninim. Senin Shlok. Sadece senin.
Ben de senin. Sonsuza dek.
Şimdi git buradan hadi. Biri gelebilir çünkü. Hadi.
Socal. Socal.
Evet anne.
Al şunu.
<laughs> Biliyorsun çiğ şeylerle aram yoktur. Ama tamam, senin hatırın için yerim zehir olsa fark etmez.
Sojal, uzun zamandır gelinimsin. Ama hala beni hiç anlayamamışsın. Al şu tabağı. Hemen Shlok'un odasına götür.
Tamam.
Yengecim, gidelim mi? Yoksa bu gece de benim odamda mı kalmak istiyorsun? Hadi. Hadi, gel.
Sojal, sözde büyük gelinim olacaksın. Hiçbir şeyi doğru yapmayı bilmiyorsun. Ver şunu bana. Aç kapıyı şimdi.
Bütün işleri bana yaptırıyor. Ama beni iş bilmemezlikle suçluyor. O da gerçekten çok güzel süslenmiş.
Bu odanın senin için süslendiğini kabul etmekte zorlanıyorum. Ama istemeden de olsa bütün adetlerimizi yerine getirmeye hazırım. Çünkü sen artık bu aileden birisin.
Anne.
Dinle. İçeri birkaç şey bıraktım. Hiçbirini yerinden oynatmayacaksın. Bir de dua etmeyi unutma. Tanrı her zaman yardımcın olsun. Kocana hizmet etmek için akıl ve sağlık versin. Ve dua et, sana bir erkek evlat bağışlasın.
Sadece erkek, bu önemli. Anladın mı? Socal, gidelim.
Yenge, sen annemin söylediklerini aldırma. Unutma, bu gece sizin için çok özel. O yüzden her şeyi unut ve her anını doya doya yaşa. Hı? Yeni hayatına attığım bu ilk adımda seni tebrik ediyorum. Yolun açık olsun. Git hadi. Hadi git dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.